Kulp'ta domuzlar şehre indi.
Oğlum ilk defa
Kulp ilçesinde aç kalan yaban domuzları, yiyecek bulmak için ilçe merkezine indi. İlçenin kırsal köylerinde yer yer bir metreyi aşan kar yağışının ardından yiyecek bulmakta zorlanan yaban domuzları, Merkez Yeni Mahalle, elli yedi konutları mevkiinde ara sokaklarda görüntülendi. İlçenin kırsal köylerinde yer yer bir metreyi aşan kar yağışının ardında yaban hayatı da etkilendi. Kar yağışı sonrasında yiyecek bulmakta zorlanan yaban domuzu, geçtiğimiz günlerde, gecenin geç saatlerinde, Kulp ilçesi Merkez Yeni Mahalle, elli yedi konutları mevkiinde ara sokaklarda yiyecek aradı. Domuzu, aracıyla yoldan geçen bir vatandaş tarafından saniye saniye cep telefonuyla görüntülendi. Sokak köpeklerinin havlaması sonucu yaban domuzu kaçarak gözden kayboldu.
Cevap tedbini dosya.
Cao bak domuza bak cao.
Oğlum domuz kovalıyor. Lan tebin gidersin.
Ya
Ya Faruk çinciray ne koşar?
Yani bir fareye benziyor. Bir kara götüne böyle bir sana koysun.
بدارم كل له ولا كانت محرم له. لا ولا.
Bağlar Belediyesporlu genç voleybolcular yarı finalde. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki voleybol sezonu Altyapılar Türkiye Birinciliği Genç Kız kategorisi müsabakalarına katılan Diyarbakır'ın Bağlar Belediyespor on üç yaş altı genç voleybol takımı, oynadığı altı maçı da kazanarak adını yarı finale yazdırdı. Bağlar Belediyesporlu genç voleybolcular il şampiyonasında yarı finale yükseldi. Çift devreli lig usulüne göre oynanan maçlarda grubunda altı maç yapan Sarı, Mavili Kızlar, tüm rakiplerini mağlup ederek yarı finalde mücadele etmeye hak kazandı. Yedi İklim, Öğretmenler Ayspor ve Peyas Spor'la beraber A grubunda yer alan Bağlar Belediyespor, kazandığı grup birinciliğinin ardından B grubu ikincisi olacak takımla gelecek hafta yarı finalde karşı karşıya gelecek. Final etabı sonrasında il şampiyonu olacak takım, Diyarbakır'ı bölge şampiyonasında temsil etme hakkı kazanacak. İlk yılda gelen önemli başarı. Antrenörler Serpil Karakaş ve Mevlüt Aslan yönetiminde başarılı bir grafik çizen Bağlar Belediyespor Genç Kızlar Voleybol takımı, ilk kez kurulmasına rağmen elde ettiği başarı ile dikkat çekti. Disiplinli bir çalışma ortaya koyarak ilk kez voleybolla tanışan çocukları geleceğe hazırlamaya çalıştıklarını anlatan antrenör Serpil Karakaş, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun gençlerin spora kazandırılması için her türlü desteği verdiğini kaydederek, İlk kez kurdukları genç takımla yine ilk kez mücadele ettikleri il şampiyonasında namağlup yola devam ettiklerini ifade etti.
Diyarbakır'da on üç gün süren bilardo şampiyonasına yüz yirmi bir sporcu katıldı. Diyarbakır'da düzenlenen Türkiye Bilardo Şampiyonası İl Birinciliği müsabakalarına yüz yirmi bir sporcu katıldı. on üç gün süren şampiyonada üç bant bilardo birincisi Yüksel Eroğlu oldu. Diyarbakır'da gerçekleştirilen üç bant bilardo il şampiyonasına bilardo tutkunları yoğun ilgi gösterdi. Bir bilardo salonunda gerçekleşen ve on üç gün süren mücadelelere yüz yirmi bir sporcu katıldı. on beş hakemin görev yaptığı final müsabakası ise büyük heyecana sahne olurken, son şampiyon Murat Macit'i mağlup eden Yüksel Eroğlu, zirveye adını yazdırdı. Fesih Aslan ile Baran Suna da üçüncülük elde etti. Bilardo Federasyonu Diyarbakır İl Temsilcisi Murat Macit, bir on sekiz Mart Ankara Gölbaşı'nda Türkiye Bilardo Federasyonu tesislerinde yapılacak Bilardo Şampiyonası'nda Diyarbakır'ı temsil edecek sporcuları seçmek adına bu turnuvayı düzenlediklerini söyledi. iki bin yirmi iki yılı boyunca on bir turnuvamız olacak. Turnuva sonunda sporculara plaketleri verilirken, renkli görüntülerin yaşandığı şampiyonanın Türkiye ortalamasının üzerinde bir katılımla gerçekleştiğini belirten Murat Macit, yaklaşık otuz yıldır bilardo sporuyla ilgileniyorum. üç bant bilardoda il ve bölgesel mücadelelerde bulunuyorum, turnuvalara gidiyorum. Aynı zamanda Türkiye Bilardo Federasyonu'nun il temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Görevim süresince düzenlediğimiz ikinci turnuvadır. İki özel bir turnuvaydı, ancak bu resmi bir karşılaşma. iki bin yirmi iki yılı Türkiye Şampiyonası birinci etap yarışmalarına Diyarbakır'dan seçmeler niteliği taşıyor. on sekiz Mart Ankara Gölbaşı'nda Türkiye Bilardo Federasyonu tesislerinde yapılacak Bilardo Şampiyonası'nda Diyarbakır'ı temsil edecek sporcuları seçme adına bu turnuvayı düzenledik. Turnuvamız yirmi dört Ocak'ta başladı ve final ile on üçüncü gününde yoğun bir katılımla sona erdi. yüz yirmi bir sporcu katıldı, on beş hakem ile beş görevli hizmet verdi. iki bin yirmi iki yılı takvim yılı içerisinde toplamda resmi olarak on bir turnuvamız olacaktır. Bu turnuvalardan ikisini tamamladık. Hemen hemen her aya bir turnuva düşecek. Bu turnuvalara sporcularımızı hazırlamak için elimizden geleni yapıyoruz, dedi. Genç çiftler, nikah işlemleri için Bağlar Belediyesi'ni tercih etti. Diyarbakır'da evliliğe adım atan genç çiftler, sağladığı kolaylıklar nedeniyle nikah işlemleri için Bağlar Belediyesi'ni tercih etti. iki bin yirmi bir yılında Bağlar'da bin iki yüz nikah işlemi gerçekleşti. Bağlar İlçe Belediyesi, iki bin yirmi bir yılına ait nikah işlemleri verilerini açıkladı. Buna göre bin iki yüz çift bu yıl içerisinde belediyeye başvurarak resmi olarak dünya evine girdi.
Nikah işlemi yapan çiftler arasında on iki yabancı uyruklu çift de yer alırken, belediye ekipleri başvurular üzerine ceza ve tutuk evlerine giderek on altı tutuklu ve hükümlünün de nikah işlemlerini tamamladı. İl dışından gelen iki çift ise izin alarak belediyenin gözetiminde evliliğe adım attı. Bağlar Belediyesi Evlendirme Müdürü Handan Eker Taşkent, Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun belediye ile ilgili diğer işlemlerde olduğu gibi nikah işlemleri hizmetlerinde de vatandaşlara her türlü kolaylık sağlanması yönünde talimat verdiğini dile getirerek, nikah işlemlerinde elde ettikleri başarının bundan kaynaklandığını söyledi. Belediye yetkilileri, havaların ısınmasından sonra yeniden açık alanda nikah işlemleri yapmaya başlayacaklarını ifade etti. Kadınlar yaptıkları doğal çikolata ile Türkiye'nin ağzını tatlandıracak. İsveç'te hobi olarak başladığı doğal çikolata yapımını Diyarbakır'a taşıyan kadın girişimci, Türkiye'nin ağzını tatlandırmak için üretime başladı. İsveç'te para talep etmeden çikolata fabrikasında hobi olarak eğitim alan iki çocuk annesi otuz dokuz yaşındaki kadın girişimci Sevgi Dağhan, Diyarbakır'da kurduğu imalathane ile katkısız, doğal ürünlerle çikolata üretmeye başladı. Kadın girişimcilere istihdam sağlayarak aile ekonomisine destek sunan Dağhan, Türkiye'yi tatlandırmak için kolları sıvadı. yüzde doksan beş doğal ürün belgesine sahip olan ve Diyarbakır'ın tek kadın çikolata üreticisi Sevgi Dağhan, Arbe Chocolate markası ile Kayapınar ilçesi elli metrelik yol üzerinde ilk satış noktasını kadın çalışanlar ile birlikte faaliyete geçirdi. Ürettikleri ürünleri göz bebekleri gibi özenerek hazırladıklarını kaydeden Dağhan, sekiz yüz bin Türk lirası yatırım yaptığını söyledi. Dağhan, çikolata, eşimin işi nedeniyle bu serüven, İsveç'te kaldığımız bir dönem içerisinde hobi olarak başladı. Ücret talep etmeden bir fabrikada yapım aşamalarını öğrendim, yavaş yavaş o şekilde iki bin dokuz yılında başladım. Daha sonra birçok ülkenin ardından Diyarbakır'da küçük bir imalathane ile sektöre başladım. Şu an Diyarbakır'da zaten doğal anlamda benim yaptığım işi yapan pek fazla bir firma yok, el yapımı organik çikolata, doğal sadece dört ham maddeden oluşan ürün yapan yok. Kadın girişimci olarak küçük bir destek aldık, o destekle başladık. Bütün çalışanlarımız kadın, yanımızda erkek çalışan yok. Erkek karşıtı değilim, erkek düşmanlığım yok ama kadınların biraz daha böyle, kendi ayaklarımızın üzerinde durabilecek duruma gelmeleri için mücadele ediyorum.
Aşağı yukarı sekiz yüz bin T L'ye yakın bir yatırımımız oldu. Ana ham maddeden oluşan üç farklı çikolata çeşidimiz var. Bitter ve sütlü çikolatayı kendimiz üretiyoruz, beyaz zaten çikolata değil, o da süt tozu, kremayla falan yapıldığı için o bir çikolata olarak bakmıyoruz açıkçası, içeriğini tamamen müşterinin talebine göre hazırlıyoruz. Doğalı arayanlar, gerçekten yediklerinde katkı maddesi olmayan bir ürün isteyen insanlar direkt bizi buluyor. Tamamen katkısız, tamamen doğal ve yüzde doksan beş doğal ve organiktir belgesi sadece şu anda bizde var. Şu anda mevcut kapasitemize göre burada yüz elli ile iki yüz kiloya yakın bir üretimimiz oluyor. İllere açılmayı düşünüyoruz. Mardin, Batman'da küçük projelerimiz var. İlerleyen zamanlarda onları da hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Her insanın hayalinde böyle büyümek, çok çok büyük yerlere gelmek benim hayalimde de var. Burada yapıp ürettiğim lezzeti Türkiye'nin her tarafına gönderim sağlayabiliyoruz. Bu lezzeti sadece Diyarbakır'a has kalmasını değil, Türkiye'nin genelinde yayılmasını istiyoruz. İmalat bizde olduğu için fiyatlarımız çok fazla yüksek değil, fiyatlarımız düşük, yani piyasaya göre düşük, dedi. Sırtında bir valizle başladığı emek yolculuğunun sonunda kendi dükkanını açtı. Diyarbakır'da yaşayan Hülya Aydın, on beş yıl önce bir valizle başladığı emek yolculuğunun sonunda kendi dükkanını açtı. Şimdi ise başka kadınlara umut oluyor. on beş yıl önce, Sur ilçesinde en işlek turistik alanlarından biri olan Hazreti Süleyman Camii civarında sırtında valizle, her gün merkeze doksan kilometre uzaklıkta olan Çermik ilçesinden gelip el emeği, göz nuru ürünlerini satarak ailesini geçindiren dört çocuk annesi kırk sekiz yaşındaki Aydın, şimdilerde ise kendi dükkanını açarak başka kadınlara umut oldu. Kadınların, iş ayırmaksızın kendi ayakları üstünde durmaları gerektiği altını çizen Aydın, eşi öldükten sonra bu işte çocuklarını büyütmeye ve geçindirmeye başladığını ifade etti. Sabahları merkeze doksan kilometre uzaklıktaki evinden çıkıp dükkanını açmaya geldiğini belirten Aydın, el işi sattığını dile getirdi. Yazmalar, havlular, bohçalar, mevlid örtüleri, patikler, lifler ne aransa dükkanda bulunduğunu aktaran Aydın, önce sırtımda bir valizle başladım bu işe. on yıl boyunca Hazreti Süleyman'a gittim, geldim. Orada satmaya çalıştım. Sonra böyle gidip gelmenin anlamı yok, bir yerde yerim belli olsun, devamlı müşterilerim vardı ve üç yıl önce dükkanımı açtım. Satışlarım idare ediyor, fazla değil. Çok güzel bir duygu, en azından kimseye muhtaç olmuyorsun. Kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Kendini kimseye muhtaç hissetmiyorsun, çalışıyorsun, kendin kazanıp kendin yiyorsun.
Eşim öldükten sonra on beş yıl önce başladım bu işe başladım dedi. İşi olmayan kadınların bir işin ucundan tutup kendilerini geliştirip bir işe yönelmeleri gerektiğini savunan Aydın, kadınların ellerinden ne iş gelirse yapmaları, kimseye muhtaç olmamaları, kendi ayaklarının üzerinde durmalarını savunduğunu dile getirdi. Kadınlar kendilerine güvensinler, ayaklarının üzerinde dursunlar, kimseye muhtaç olmasınlar. Kadınların, çocuklarının ihtiyaçlarını yaptıkları işlerle karşılaması önerisinde bulunan Aydın, sözlerini şöyle sürdürdü. Ben burada kadınlara kendim götürüp yazmaları veriyorum, işletiyorum. İstanbul'dan, Bursa'dan, Çermik'ten her taraftan bayanlar getirip eşyalarını veriyor. Biz de ürünlerini satıyoruz. Esnaf, çalışmamı iyi karşıladı ve bana zorluk çıkarmadı, destek oldular bana. Gelen müşterilerden tepkiler çok iyi. İyi ki açmışsın diyorlar. Bundan sonraki hedefim dükkanımı büyütüp daha büyük işler yapmak istiyorum. İşimi ne kadar büyütürsem, o kadar kadın eleman çalıştırabilirim. Yanımda kadın çalıştırmak istiyorum. Benim gibi olan kadınlar kendilerine güvensinler, ayaklarının üzerinde dursunlar, kimseye muhtaç olmasınlar, hep çalışsınlar. Yetkililere çağrıda bulunan Aydın, gerekli desteği gördüğü takdirde istihdam sağlamak istediğini sözlerine ekledi. Vali Karaloğlu, Dismek'i bir halk üniversitesi olarak planlıyoruz. Vali Münir Karaloğlu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Merkez Bağlar ilçesinde yeni hizmete alınan Dismek Kurs Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Karaloğlu, Dismek'i bir halk üniversitesi olarak planladıklarını zaman içerisinde on binlerce Diyarbakırlıların bu kurslardan istifade edeceğini söyledi. Karaloğlu, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Merkez Bağlar ilçesinde yeni hizmete alınan Dismek Kurs Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Büyükşehir Belediyesi, teknoloji odaklı ve sanayi sektörünün ihtiyaç duyacağı mesleki beceriye sahip bireylerin yetiştirilmesi, gençlerin gizli durumdaki potansiyellerini açığa çıkarmalarına olanak sağlamak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı, daha fazla Diyarbakırlı'nın eğitimlerden faydalanması için Bağlar'da bulunan Göletli Park civarında Dismek Kurs Merkezi açtı. Vali Karaloğlu, hafta sonu çalışmaları kapsamında Dismek'te kursiyerlerle bir araya geldi. Merkezde sınıfları gezen Karaloğlu, eğitmenler ve kursiyerlerle bir süre sohbet etti. Karaloğlu, daha sonra aşçılık ve pastacılık atölyelerinde önlüğünü giyip kursiyerlere çalışmalarında eşlik etti.
DİSMEK'in kent için önemine değinen Karaloğlu, DİSMEK'i bir halk üniversitesi olarak planlıyoruz, örgütlüyoruz.
Diyarbakır halkı hizmetin en güzelini alsın. Onun için mücadele veriyoruz arkadaşlarımızla.
İnanın çok güzel. Bütün öğrencilerimiz geldiği zaman da çok memnun.
Bu DİSME'yi de bir halk üniversitesi olarak planlıyoruz, örgütlüyoruz. İnşallah zaman içerisinde on binlerce Diyarbakırlı bu kurslardan istifade edecek zaman içerisinde.
Onun için de mücadele veriyoruz, diye konuştu. dokuz atölyede kurslar veriliyor. Merkezde dokuz atölye, dört teknoloji sınıfı, dört kişisel gelişim dersliği, iki çocuk oyun odası, fitness alanı, konferans salonu ve dinlenme alanları bulunuyor. Kurulan teknoloji sınıfı ile bilgisayar işletmenliği, bilgisayar destekli muhasebe elemanı, teknik çizim, AutoCAD, web tasarım ve bilgisayar programcılığı kursları, mesleki eğitim atölyeleri ile cilt bakımı, kuaförlük, tekstil, çini işleme, sepet örücülüğü, bez bebek yapımı, el sanatları, kilim dokuma, aşçılık, pastacılık ve ipek şal dokuma kursları veriliyor. Dil ve kişisel gelişim eğitimlerinin yapılacağı kurslarda ayrıca eğitim alan anne kursiyerlerin, üç altı yaş aralığındaki çocuklarının keyifle vakit geçirebileceği, eğlenerek öğrenebileceği çocuk oyun odaları yer alıyor. Vali Karaloğlu, Diyarbakır'ın karartılan ufkunu kültür sanatla aydınlatacağız. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Hattat Levent Karaduman'ın Yeni Kelimeler Hat sergisi ne açtı? Vali Karaloğlu, Diyarbakır'da hat sanatını yeniden inşa etmek, hat sanatını yeniden vatandaşımızın gündemine taşımak ve Diyarbakır'dan yeni hattatlar yetiştirme gayretimiz var açıklamasında bulundu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı etkinlik takvimi içerisinde duyurduğu Hattat Levent Karaduman'ın Yeni Kelimeler Hat sergisi'nin açılışı yapıldı. Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'ndeki serginin açılışında konuşan Vali Münir Karaloğlu, sanatın amacının hayatı ve insanı güzelleştirmek olduğunu söyledi.
Kaynak Kur'an-ı Kerim olunca e, hayat da güzel olur, insan da güzel olur. Kur'an-ı Kerim Mekke'de nazil oldu, Kahire'de okundu, İstanbul'da yazıldı denir. Yani geleneksel hat sanatının merkezi İstanbul'dur. Ama Diyarbakır'ımıza baktığımızda Diyarbakır'da önemli ara duraklardan bir tanesidir. Hat sanatını Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşıyan en önemli üstadlardan bir tanesi Diyarbakırlı hemşehrimizdir.
Hattat Hamit Aytaç, hattın en önemli ara duraklarından birisi olan Diyarbakır'da hat sanatını yeniden inşa etmek, hat sanatını yeniden vatandaşımızın, halkımızın gündemine taşımak ve Diyarbakır'dan yeni hattatlar, yeni sanatçılar, yeni Hamit Aytaçlar yetişsin gayretimiz var. Diyarbakır'da kültüre, sanata, spora bundan sonra da daha çok önem ver, vereceğimizi ki veriyoruz. Bu faaliyetleri artırarak devam edeceğiz. Diyarbakır'ın buna ihtiyacı var. Diyarbakır'ın yıllardır karartılan ufkunu kültürle, sanatla aydınlatma gayretimiz var. Bu sene yirmi bir yirmi iki kültür ve sanat sezonumuzu biz Fekhiye Teyran Kültür ve Sanat Sezonu dedik. Sergiler, konferanslar, sahne oyunları, tiyatrolar gibi gibi bir sürü kültür ve sanat faaliyetlerimiz devam ediyor. Diyarbakırlı hemşehrilerimizden bizi takip etmesini, özellikle internet sitelerinden, sosyal medya hesaplarımızdan aylık faaliyetlerimizi, yıllık faaliyetlerimizi takip ederek bunları daha çok Diyarbakırlı'ya ulaştırma konusunda da desteğinizi beklediğimi de ifade ediyorum.
Yeni Kelimeler sergisi aslında adı üzerinde yeni dünya düzeninin, yeni sanat anlayışının kadim medeniyetlerden beklenen klasik kitap sanatını çağdaş yorumlayarak yeni sözler söylemeyi tercih Tabii burada e, eserlerin her birinin içerdiği bir metafor var ve e, beş kelime, beş hikaye ve beş renkten oluşan bir metaforumuz var.
Beş kelime, beş hikaye ve beş renkten oluşan bir metaforumuz var. Hattat Levent Karaduman ise medeniyetin temellerinin atıldığı kadim şehirde, Diyarbakırlı Hattat Hamit Aytaç'ın şehrinde, çağdaş hat eserleri ile birlikte sunum yapmaktan mutluluk duyduğunu aktardı.
Bu metaforlar tamamen İslami e, kavramlar üzerinde e, ilerleyen, Allah'ın yaratmasına ve insan üzerindeki e, amacını, yaratma amacını e, anlatan ve insanın da Allah'a olan vazifesini gösteren e, bazı kelimelerimiz var.
Geç kalınmış bir şey her zaman olması lazım ve sanatın tamamen tanıtılması e, gereken, ya geç kalınmış. Devamını diliyoruz.
Böyle bir serginin içerisinde bakıyorum ki çeşitli renklerle, çeşitli renklerle e, Kur'an harflerini dediğimiz harflerin çeşitli atmosferlerle halka yansıtılması gayet bizi memnun ediyor ve yeni yeni nesillerin de yetişmesine sebebiyet vereceğini tahmin ediyorum.
Sergi yirmi sekiz Şubat'a kadar açık kalacak. Çağdaş hat sanatının öncülerinden Hattat Karaduman'ın yeni üslubu ile ortaya koyduğu sergi, beş renk, beş kelime ve beş hikaye üzerine kurgulanıyor. El Hay, El Hak, Hu, Malikül Mülk ve Elhamdülillah kelimeleri üzerine inşa edilen sergi, çağdaş hat sanatının seçkin eserlerini izleyicinin ilgisine sunuyor. yirmi altı eserin yer aldığı sergi, yirmi sekiz Şubat'a kadar sanatseverlerin ziyaretine açık kalacak.